Rüyada övmek, övünmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Övmek, övünmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada övmek, övünmek görmek. Övmek, övünmek bir kimseyi yüzüne karşı övmek ona bir zararı dokunmaya, riyakârlığa, olgun bir kimseyi yüzüne karşı övmek ve ona takdir hislerini bildirmek kadirbilirliğe, bir kimseyi gıyabında onun olmadığı yerde övmek hayır ve iyiliğe. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.